Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız.
Evet.
Bugün Duru ile birlikte küçük bir Edremit'e gezimiz var. Küçük bir işimiz var orada.
Evet.
Ee, yolda giderken video çekelim dedik.
Evet.
Hem yolda bir iki görüntü alırız, sizlerle paylaşırız.
Aynen. Evet.
Şimdi bizi kim götürüyor Edremit'e? Babacığım.
Yücel amca.
Evet, Yücel amcası Edremit'e götürüyor bizi.
Evet.
Biz de rahat rahat sohbet edebiliyoruz.
Evet.
Şimdi ne yapacağız biz Edremit'te biliyor musun?
Tost yiyeceğiz.
Tost yiyeceğiz. Susurluk tosta yiyeceğiz.
Susurluk'ta toz.
Susurluk'ta tost yiyeceğiz, söyleyemedim.
Ha?
Susurluk'ta meşhur Susurluk tostu yiyeceğiz.
Evet. Yalnız ben çok acıktım. Yücel amca çabuk ol. Hadi.
Az, az kaldı kızım. Biliyorsun trafik kurallarına uyuyoruz. Çok fazla sürat yapmıyoruz.
Hmm, ne, ne, ne.
Evet. Trafik kurallarına uymazsak ceza yiyoruz biliyorsun.
Arkadaşlar ben buradayım.
Arkadaşlar hem sohbet edelim hem size yolu çekelim beraber.
Evet. Babam bize kurallardan bahsetsin mi?
Ben çok bahsettim. Sen arkadaşlarına kurallardan, hangi kuralları öğrendiğinden bahseder misin?
Arkadaşlar kırmızıda geçmeyin. Durun. Yeşilde geçin, sarıda hazırlanın.
O, o böyle olacak. Bak şimdi beni dinle. Kırmızıda duracağız. Durduk. Sonra sarı yanacak. Sarı yanınca hazırlanacağız. Arkasından yeşil yanacak. Yeşile de geçeceğiz.
Ama yanlış söylüyorsun ya.
Kim yanlış söylüyor?
Ben.
Sen mi yanlış söylüyorsun?
Evet.
Yanlış söylemiyorsun, sadece sıralaması yanlış.
Yanlış.
Aslında doğru. Sıralama da yanlış.
Arkadaşlar kırmızıda durun, yeşilde geçin, sarıda hazırlanın.
Sarıyı ortaya, sarıyı ortaya alıyoruz.
Bak yine aynı şeyi söyledin.
Dur.
Sarıyı ortaya alır mısın babacığım?
Ya baba öyle olsun ya.
Olmaz ama yani öyle.
Yine unutacağım.
Olmaz öyle.
Yine unutacağım çünkü. Ne oldu?
Arkadaşlar Susurluğa geldik.
Susurluğa geldik, yasaya geldik.
Şimdi tost yerken bir çekim yaparız. Görüşmek üzere.
Sen de ayranını iç, yetişme bak.
Arkadaşlar tostlarımız da geldi. Pek yemekle ilgili bir şey çekmek istemiyorum aslında.
Aynen.
Ama bu tostları söylemek istiyorum.
Susurluğa geldiğimiz zaman tost yemeden geçmeyin.
Evet. Buranın tostu enfes.
Buranın tostu gerçekten çok güzel. Biz belediye,
Arkadaşlar bilekliklerime bakın, yeni bilekliklerime.
Susurluk Belediyesi'nin tesisleri var.
Bakın yeni bilekliklerime.
Ee, tam meydanda, lambalarda, ana yol üzerinde. Biz orayı tercih ediyoruz.
Evet, yeni bilekliklerime bakın bir tane.
Ve gerçekten güzel tost yapıyorlar. Tavsiye ederiz. Buradan geçiyorsanız muhakkak uğrayın.
Bakın bu da ayranın köpürttü köpürttü ama.
Tost yiyin.
Biraz ekşi. Ama peçete uçtu.
Biz tostlarımızı yiyelim. Yolda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, bye.
Yemek yerken ne anlatacaksın arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi köpüklü ayranımız geldi. Benim tostum da geldi.
Evet.
Ama biraz acele etmemiz lazım. Yolda yeniden çekime devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Yani tost harika, ayran harika. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, buradan Susurluk'tan geçerken kesinlikle uğramalısınız.
Ama biraz ayran ekşi. Benim bilekliklerime bakın yine. Arkadaşlar aa, şimdi tostumu yiyorum ama biraz acele etmemiz lazım.
Tamam. Yolda görüşürüz tekrar. Hadi kızım, bir tostu yiyemedin.
Kocaman görmüyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın kocaman mı diye.
Neyi yazacaklar yorumlara? Neyi yazacaklar?
Arkadaşlar tost kocaman mı? Hemen bitirebilir miyim? Yorumlara yazın. Ya, bıyık bakın bıyık.
Ne diyoruz biz? Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi babacığım.
Hadi bakalım demek bakalım. Aha. Sence bunlar çocuk sonuna kadar açabilir miyim? Çok sıcakladı.
Tamam, açarız. Yok yok, yetişiriz. Arkadaşlar tekrar merhaba.
Evet.
Şu an Balıkesir'in içinden Edremit yoluna girmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar navigasyon delirdi ya. Kafayı yedi.
Arkadaşlar biraz da sosyal mesaj paylaşalım bu arada.
Arkadaşlar bir dakika durun suyu içeyim.
Duru suyunu içiyormuş.
Bu yolda hayatta varamayız gideceğimize.
Bu arada sosyal mesaj da paylaşalım bir yandan. Arkadaşlar bu Balıkesir'in içine girdiğiniz zaman Balıkesir'in sürücüleri nedense böyle çok aheste aheste araç kullanıyor. Aklınızda olsun, acil bir işiniz olursa bir yere gitmek isterseniz bunu dikkate alın.
Hı hı.
Yani terbiyesiz insanlar var aramızda. Bu gerçi Balıkesir için değil, birçok şehirde geçerli. Yollarda sanki kendilerinmiş gibi yol. Kenara çekilmezler. Madem yavaş gidiyorsun, kenara çekileceksin.
İnsanların işini engellemeyeceksin. Bu kadar saygısız insanlar var aramızda. Hala trafik kurallarını öğrenmeyen, öğrenemeyen birçok insan var. İnşallah öğrenirler. Söyle babacığım.
Hı hı.
Evet, Duru da onaylıyor benim konuştuklarımı.
Evet arkadaşlar.
Yani Balıkesir'in giriş tabelasından Edremit'in çıkış noktasına, yani Balıkesir'in hatta kenarından geçiyoruz diyebilirim.
Arkadaşlar.
Yarım saat falan oldu.
Bakın ne kadar su Bakın ne kadar su.
Edremit yoluna ulaşmaya çalışıyoruz şu an.
Sen de bak baba.
Böyle terbiyesiz, böyle yol güzergahı belirlenmez arkadaşlar.
Evet.
Ve böyle terbiyesiz, böyle saygısız sürücüler de olamaz. Lütfen siz de çevrenizdeki bu tarz sürücülere uyaracak mısınız?
Bakın arkadaşlar.
Ne yapacaksınız? Yani insanları eğitmek lazım biraz.
Bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Çok tatlı.
Yani eğitim şart diyoruz arkadaşlar. Eğitim şart. Kendinize gelin lütfen. Yolu sizin değil.
Evet.
Yol herkesin yolu. Yavaş araç kullanacaksınız. Kenara çekin. Sağdan gidin. Değil mi kızım? Sosyal mesajımızı da verdik.
Arkadaşlar size biraz kural. Siz bu, bu arabanın bu araba çok güzel, böyle üstü falan açılıyor.
Hmm.
Güneş yok şimdi.
Güneş var. Açamıyoruz fazla. Ondan demek istiyorsun.
Burası da açılıyor cam kısmı burada.
Evet.
Bakın açıldı.
Tamam.
Oo.
Arkadaşlar Edremit yoluna girelim. Görüşeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
Evet.
Yola çıktığımızda geldiğimiz Susurluk tesislerine, belediyenin tesislerine tekrar geldik. Dönüşe geçtik. Ama tekrar uğrayalım dedik.
Evet, hamburger yiyoruz.
Yücel, bizimle beraber gelen arkadaşımız Yücel.
Merhaba.
Ben Yüksel, merhaba. Duru, aç karnım doyuruyor Duru.
<laughs>
Arkadaşlar da merhaba desene.
Merhaba. Dedim başta.
Arkadaşlar kötü bir gün geçirdik, kötü bir yolculuk geçirdik.
Ay, Ayran biraz ayran biraz ayran biraz ayran biraz değişik ya.
Ama nihayet evimize yaklaştık. Neden ya?
Burası değişik, tadı da değişik.
Hmm. Evet arkadaşlar. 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 Duru hamburgerinin köftesini yere düşürdü. Şımarıklığında cezalı.
Niye?
Çok cezalısın, çok suçlusun. Çok çok ceza vereceğim sana.
Arkadaşlar videomuzu kapatıyoruz.
Bay bay, kanalımıza abone olmayı ve like
Şimdi eve gideceğiz. Ba- başka videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi, iyi bakın. Ne diyorduk? Ne diyorduk?
benim kanalımıza abone olmayı
Demedin ki. Dedin mi?
dedim.
Ben duymadım.
Kanalımıza abone olmayı ve unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bol bol abone bekliyoruz.
Bye bye.
Like bekliyoruz.
Bye bye.
Beğenmiyorsanız videolarımızı yorumlara yazabilirsiniz.
Bye bye.
Belki çekmek istediğimiz ve görmek istediğiniz bir video vardır. Onu yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar. Bye bye.
Yücel amca da el sallasın.
İyi geceler.
<laughs> İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler.
Kendinize iyi bakın.
Geceler.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yorum, like.